Türk savunma sanayisinin roket ve füze sistemleri üreticisi ROKETSAN, başta Türkiye olmak üzere dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalar yürütüyor. ROKETSAN, güvenlik güçlerine sahada yeni kabiliyetler getirecek teknolojiler üzerinde çalışıyor. Şirket bu kapsamda geliştirdiği ürünlere bir yenisini ekledi. ROKETSAN, atışlı test faaliyetleriyle kendini kanıtlamış olan T R G iki yüz otuz füzesi ile silahlı insansız hava araçlarının gücünü birleştirecek bir çözümü hayata geçirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Ağustos iki bin yirmide duyurduğu bu projeye ilişkin çalışmalar tamamlandı. Proje kapsamında T R G iki yüz otuz füzesine lazer arayıcı güdüm kabiliyeti kazandırılması için iki bin yirmi yılı Mayıs ayında çalışmalara başlandı. Covid on dokuz salgını sürecinde dinamik ve etkin bir çalışma örneği gösterilerek tasarım faaliyetleri kısa süre içerisinde tamamlandı ve prototip üretimleri Haziran ayında yapıldı. Sistem seviyesi testleri tamamlandıktan sonra Sinop Test Merkezi'nde atışlı test faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi için Temmuz ayı atış kampanyasına T R L G iki yüz otuz füzesi dahil edildi. iki Temmuz'da yapılan ilk atış sonucunda T R L G iki yüz otuz füzesi Karadeniz açıklarında olan hedefi vurarak ilk görevini başarılı bir şekilde tamamladı. dört Temmuz'da daha zorlu koşullar altında ikinci defa hedefini başarılı bir şekilde vurarak operasyonel ve performans anlamında ROKETSAN ürün ailesinde yerini almaya hak kazandı. Lazer arayıcı başlıklı T R L G iki yüz otuz füzesi İHA ve SİHA'ların işaretlediği hedefleri karadan vurabilecek. Testlerde de Bayraktar T B iki SİHA'nın lazer işaretlemesi yaptığı hedef, lazer güdümlü iki yüz otuz milimetre füze sistemi tarafından vuruldu.